Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doruk, namı değer Korku Delisi. Şimdi arkadaşlar oradan bakılınca bir gamer'mış gibi gözüküyorum ama hayır, korku kanalıyım ve e, neden korku kanalı oldum ve neden YouTube'a başladığımı size teker teker anlatacağım. Çünkü bu benim ilk videom olduğu için. Arkadaşlar küçüklüğümden beri ben e, korku filmlerini izlerim ve hiç korkmam. Genellikle e, ruhsal şeylerden korkarım ama seri katil filmlerinden korkmam. E, bu yüzden korku filmlerini sevdiğim için ve korku filmlerinden anladığım için korku filmi YouTuber oldum. YouTuber nasıl oldum diye soracak olursanız, YouTuber arkadaşlar şöyle oldum. Ben küçüklüğümden beri full YouTuber'ları izlerdim ve acaba bunlar nasıl yapıyor diye derdim böyle. Kusura bakmayın. Nasıl yapıyorlar diye merak ederdim ve çocukluğumdan beri gerçekten bu mesleği yapmak istiyordum. Ve Allah'ın izniyle bu e, mesleği yapacağım. Sizin sayenizde olacak her şey. Bu yüzden size şimdiden çok fazla teşekkür ederim. E, şimdi kendimi tanıtayım. Adım Doruk, namı değer Korku Delisi. En sevdiğim karakter, en sevdiğim korku karakteri aktörüm Michael Myers. Neyse. Şimdi hangi videoları çekeceğime gelelim. E, böyle korku videolara tepki, korku filmlerine, korku filmleri eleştiri ve genellikle e, korku filmlerini inceleme olacak arkadaşlar video. Tabii ki de korku severler bunları izleyecek diye düşünüyorum. Arkadaşlar onun haricinde canlı yayın konusuna gelelim. Canlı yayın canlı yayın arkadaşlar açacağım ama açacağız yani. Ama ayda yılda bir gelir canlı yayın. Yani canlı yayın sevenler üzülmesin. Neden ayda yılda bir gelir? Normalde eğer ben yayıncı olsam zaten her akşam sabah yayın açarım. Ama e, şöyle bir şey var. Yayın açtığımızda bir rastgele bir YouTuber yayın açtığımda bazı e, yani kitlenle iletişim oluyor. İyi kitlenle iletişim oluyor iyi birilerle ama gerçekten de e, bazenleri yayına kötü birileri geliyor ve gerçekten e, o YouTuber'a yayın esnasında küfür falan ediyor. Küfür yazıyor veya beni alır mısın diyor, alıyor. Ondan sonra ana bacı sövüyor, geri çıkıyor, affedersiniz. Yani o yüzden e, ama canlı yayın sevenler üzülmesin. Ayda yılda bir gerçekten canlı yayın açacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar size başka bilgiler daha vermeye çalışayım. Doruk e, orta çizgi Korku Delisi ismini nereden buldum, çok mu düşündüm diye soracak olursanız, normalde ben kanalımın ismini Doruk orta çizgi korku filmi uzmanı yapacaktım. Ama kendime uzman diyemem. Yani korku filmlerinden anlayan birisiyim ama kendime uzman dersem çok e, Kötü olur. Ve kanal ismi çok fazla uzun olur. O yüzden düşündüm, taşındım. Böyle Oyun Delisi diye bir kanal var. Onu biliyorsunuz. Ya izlemem ama onun ismini gördüm. İlham aldım. Ve dört hafta, gerçekten dört hafta düşündüm maalesef ki. Yani çok düşünülmüş bir isim değil olarak algılayabilirsiniz ama gerçekten bu ismi dört hafta düşündüm. E, bu yüzden de e, ben kendi ismimi de koymak istiyordum. O yüzden Doruk Korku Delisi oldu. Ya bence yakıştı bana. Siz ne düşünüyorsanız yorumlara yazın, yorumları açacağım. İlk videom, çok heyecanlıyım, kusura bakmayın bazı yerlerde konuşamıyorum. İnşallah iyi bir kanal olur. Bu YouTuber'lık işini de yürüteceğim. Yani bırakmıyoruz, sonuna kadar arkasındayız. Neyse çok uzattık. Benim bir tane introm var. Size özel, ilk videoma özel, asıl intro. Ona geçelim arkadaşlar. Hadi let's go.
Bir kulaklık, bir mikrofon, bir bilgisayar ve gözlük.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, intro nasıldı? Umarım be...
Doruk.
Nereden geliyor lan o ses?
Buradayım, burada.
He, sen miydin ya? John Carpenter? Aa, Cadılar Bayramı'nın yapımcısı. Ya ben benim de sana işim düştü biliyor musun ya? Ya ben sana şey soracaktım. Şu sizin Halloween filmi var ya. O bitti ya. Michael yaşlandı, öldü ya artık. İşte ben orada başrol olarak oynasam mı diyorum.
Anca sen bokumu alırsın. <laughs>
Lan oğlum komik mi lan? Hayırdır oğlum? Ben o kadar şey yapayım, uğraşayım. Sen git gül değil mi bana? Allah'ım ya Rabbim ya.
He he oynatırım, ben geri getirmeyeceğim onu. Allah'ım.
Ya git ya.